Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Gördüğünüz gibi bahçedeyim. Şöyle bahçeyi göster. Elma topluyorum. Herkese eskiler İstanbul'dan selamdı. Şimdi Niğde'den selam arkadaşlar. Şu anda elma topluyorum. Böyle elmalar bak. Dökülmüş. Elmaları kurutacağım biraz. Biraz geç kaldık ama anca geldik tabii biz de. Şöyle elmalar döküldüğü için topluyorum. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz inşallah? Bizi soracak olursunuz. Biz de artık Niğde'ye geldik. Elma topluyoruz. Derviş amcanın bahçesindeyiz. Buradan herkese selam olsun. Bir dakika dur. Elmalara bak. Maşallah. Bunlar kurutmak için, kompostoluk için, kışlık için. Biraz geç kaldık kurutmak için ama ne yapalım, anca geldik. Sizler de iyisiniz inşallah. Bir yaramazlık yoktur. Epey de biliyorsunuz video yapamıyorum bazı nedenlerden dolayı arkadaşlar. Abone olursanız, destek olursanız sevinirim. Bin aboneye çok az kaldı. İnşallah en kısa zamanda olur bin abonede. Gördün mü? Arkadaşlar ben şu anda elmayı topladım bir kova. Bakalım ne kadar olacak. Bunu ben şimdi doğrarken size tekrar göstereceğim. Selamünaleyküm herkese. Gördüğünüz gibi armut doğruyorum. Şöyle kurutacağım inşallah nasip olursa. Bu arada ateşin dumanı çok gözüme geldi şöyle. Hı. Şöyle biraz kurutacağım. Biraz elma, biraz armut inşallah. Armudun kurusu ne yapacağım derler diyen olursa. Vallahi kışın kuru yemiş gibi yiyebilirsin. Arkadaşlar bir bahçede çok güzel rüzgar da esiyor şu anda. Ateş yanıyor benim. Şu ateşte göster var.
Şöyle doğrayacağım. İnşallah Allah nasip ederse kışın yenecek. Şöyle kapat doğradıktan sonra göstereyim ben. Sonra. Arkadaşlar tekrar merhaba herkese. Gördüğünüz gibi elmaları böyle dilimledim. Kışlık kompostalık böyle. Güneşe koyduk, inşallah kuruyacak. Bunlar da armut. Onlar da kurusunlar. Şöyle size sonu göstereyim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.